Diş dolgusundan önce bunları yapıyorum. Doktor koltuğunda ağzınıza inanılmaz ekşi bir tat gelmişse o bu gördüğünüz mavi arkadaştan geliyor. Bu jeli dişte yaklaşık 30 saniye bekletiyoruz ve dişin kaygan yapısını geçici olarak daha pürüzlü ve dişte bağlantı kurmaya müsait bir hale getiriyoruz. 30 saniye sonunda güzelce yıkayıp kurutuyoruz ve tüm yüzeylere esas yapıştırıcımızı sürüyoruz. Yapıştırıcımızı ışıkla dondurup dişi 3 boyutlu dolguya hazırlamaya geçiyoruz. Diş dolgusunu bir yapboz yapmak gibi düşünebilirsiniz. Yapbozumuzda eksik bir parça var ve biz buna tam uyacak parçayı üretip dişin içine koymak istiyoruz. Eksik parçanın düzgün bir şekle sahip olması için dişimizdeki delik kısımları, içe doğru eğimli kısımları önce kompozit dolgu ile örtmemiz lazım. Oluşturduğumuz zemindeki girintili çıkıntılı yerleri de çok hassas bir şekilde ince ince düzelterek çok düzgün bir geometrik şekil elde edeceğiz. Şimdi bence yapboz benzetmesi yavaş yavaş daha iyi anlaşılıyordur. Bize tam şuraya oturacak ve çiğneme görevini üstlenecek bir parça lazım.